Arkadaşlar merhaba. Xiaomi telefonlarda özel albümü açabilmek için galeriye geliyoruz. Ardından şöyle sağa geliyoruz. Şuradan aşağıdan da gelebiliriz. Özel albüm açabilmeniz için ekranı şöyle aşağı indirmeniz gerekiyor albümdeyken. Yapamadım. Şu şekilde. Bakın gizli koruma şifresine girin diyor. Siz eğer özel albüm açtıysanız o anda sizden bir desen istemiştir. O deseni girmeniz gerekiyor. Bakın şu an özel albümde herhangi bir fotoğraf yok. Tüm fotoğraflara geleyim. Bu fotoğraflardan bir tanesine özel albüm atacaksınız mesela. Üstüne geliyorsunuz. Alt kısımda albüme ekle diyorsunuz. Buradan da özel albüm seçiyorsunuz. Bakın özel hale getirdiğiniz ögeleri görüntülemek için albümler sekmesinden aşağı kaydırın diyor. Zaten o uyarıyı bize veriyor arkadaşlar. Şimdi o fotoğraf özel albüme gitti. Artık o fotoğrafı açabilmek için aşağıdan albümlere gelip şuradan yukarıdan aşağı kaydırıyoruz. Ve desen kilidimizi giriyoruz. Daha önce ne belirlediyseniz. Dikkat edin, şuradan aşağı doğru indirirken zaten şu uyarıyı veriyor. Özel klasörü açmak için bırakın diye. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.